Hiç kendinizi size ait olmayan bir şeyi bir yerden ya da birilerinden çalmayı isterken buldunuz mu? Belki bir arkadaşınızın silgisini, annenizin rujunu ya da gittiğiniz bir kafedeki çay kaşığını. Bazılarımızın içindeki bu istek o kadar güçlüdür ki karşı koyamayız. İşte bugünkü konumuz da tam olarak bu. Kleptomani ya da daha iyi bilinen adıyla çalma hastalığı. İnsanı insan yapan temel kavramlardan biri de dürtülerimizdir. İşe giderken önünden geçtiğiniz erik ağacından bir erik kopartmak istemeniz ya da hiç tanımadığınız birinin köpeğini sevmek istemeniz gibi derin isteklerimizi dürtü olarak adlandırırız. Fakat tüm dürtüler bu kadar masum değildir. Örneğin trafikte arkanızdan inatla kornaya basan aracın sürücüsüne zarar vermek isteyebilirsiniz. Ya da uzun bir banka kuyruğunda beklerken herkesin önüne geçmek isteyebilirsiniz. İnsanoğlu olarak hayatta kalma şansımızı arttırmak için zihinlerimizde bu tarz dürtülerin kontrolünü sağlayan bir mekanizmaya sahibiz. Bu nedenle içimizden gelen her şeyi yapmıyoruz. Bazen çok öfkeleniyoruz, bazen çok üzülüyoruz ancak dürtü kontrolümüz devreye giriyor ve bize yaşama ihtimalimizin en yüksek olduğu yolu seçtiriyor. Fakat bugün konuşacağımız hastalık, yani kleptomani, bir dürtü kontrol bozukluğu. Bu hastalığa sahip olan kişilerde az önce anlattığım dürtü kontrol mekanizması bazen işlevini düzgün bir şekilde yerine getiremez. Bu iki anlama gelmektedir. Birincisi, kleptomani hastaları ya da halk arasında daha sık kullanılan adıyla kleptomanlar her zaman dürtülerine hakim olamaz. İkincisi ise kleptomanlar bir şeyi çalmak için plan yapmaz. Çünkü dürtüler anlık gelişen olaylara verdiğimiz reaksiyonlardan ibarettir. Bir diğer kritik nokta ise kleptomanlar çaldıkları şeyin değerini umursamazlar. Bir kafeden çay tabağı çalan bir hasta ertesi gün kolayca çalabilecek olmasına rağmen değerli bir mücevheri çalmayabilir. Çünkü içindeki çalma dürtüsünü tetikleyen şey çalacağı objenin değeri değildir. Bu hastalığın ne kadar sık görüldüğü, neden olduğu ve nasıl tedavi edileceği gibi detaylara girmeden önce küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum. Birçok ülkede kleptomani teşhisi konmuş hastalar çalma eylemlerinden dolayı cezalandırılmaz. Çünkü hasta dürtülerini kontrol edebilecek ruh sağlığına sahip değildir. Bu nedenle video boyunca hastaların bir şeyler çaldığından bahsederken herhangi bir ahlaki anlamı olmadan yalnızca hastalığın doğurduğu sonuçlardan bahsettiğimi belirtmek istiyorum. Uyarıda bulunmak istediğim bir nokta daha var.
Özellikle çocuk ve ergenlerin bir şeyler çalması son derece sık görülen bir durumdur ve bir noktaya kadar normaldir. Bu tarz davranışların başka sebepleri vardır ancak onlar bu videonun konusu değil. Eğer çocukluğunuzda bakkaldan bir sakız çaldıysanız ya da çocuğunuz arkadaşının kalemini çaldıysa bunlar ne sizi ne de çocuğunuzu kleptoman yapmaz. Kleptomani profesyoneller tarafından teşhisi konması gereken psikiyatrik bir hastalıktır. Kendinizin ya da sevdiklerinizin bu hastalığa sahip olabileceğini düşünüyorsanız lütfen profesyonel yardım alın diyorum ve konuya geri dönüyorum. Kleptomani hırsızlıkla karıştırılmaması gereken bir konudur ve hırsızlığın aksine ahlaki bir konu değildir. Son derece iyi sosyoekonomik konumdaki hastaların kolayca satın alabileceği değersiz eşyaları dürtülerine hakim olamadıkları için çaldığı çok sık görülür. Maalesef bu durum çoğu zaman hukuki ve sosyal sorunlar doğurur. Birçok insanın kariyeri ve sosyal hayatı bu hastalık yüzünden sekteye uğramaktadır. Kleptomanlar bu hastalıkla genelde ergenliklerinin sonu ve yirmili yaşlarının başında tanışsa da hastalığın herhangi bir yaş kısıtlaması yoktur. Maalesef kleptomaniye tam olarak neyin sebep olduğunu bilmiyoruz. Fakat hastalığı ne tür durumların tetiklediğine dair oldukça bilgiliyiz. Kişiler genellikle yaşadıkları kayıplardan sonra dürtülerini kontrol etmekte zorlanmaya başlar. Buradaki kayıp kavramı kişiye ve duruma göre değişmektedir. Örneğin on sekiz yaşındaki genç bir kızın çok sevdiği telefonunun bozulması kleptomaniyi tetikleyebilir. Ya da çok sevdiği köpeğini kaybeden biri içinde oluşan bu boşluğu bir şeyler çalarak kapatmaya çalışabilir. Yani kayıp tanımı kişiden kişiye, ölen bir aile yakınından kırılan bir fincana kadar değişiklik gösterebilir. İşte böyle kayıplardan sonra kişide kendisine ait olmayan bir şeyleri alma dürtüsü oluşur. Kleptomani bin kişiden altısında görülen nadir bir hastalıktır ve kadınlarda erkeklere oranla üç kat daha sık görülmektedir. Ayrıca çocukluk döneminde istismara uğrayan kişilerde daha sık görülür. Bunun sebebi çocuklukta istismar yoluyla yaşanan kayıp hissidir. Yaşanan kayıpları kapatmak için beynimiz bedel ödemeden bir şeylere sahip olmak ister. Çok önemli bir diğer nokta ise kleptomanların genellikle başka psikiyatrik hastalıklara da sahip olmasıdır. Hastalar çoğu zaman kaygı bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk, bipolar kişilik bozukluğu, yeme bozukluğu, madde kullanımı ya da cinsel işlev bozukluğu gibi bir takım başka sorunlara da sahiptir. Bunlara ek olarak kumar bağımlılığı ve kleptomani mekanizma bakımından birbirine çok benzemektedir. Her iki durumda da bedel ödemeden bir şeylere sahip olmak hoşumuza gider. Videonun başında sizlere kleptomaninin kayıp duygusuyla tetiklendiğinden bahsetmiştim. Bu nedenle kumar bağımlılığı hastaları çok daha zor durumlara sokar. Hepimizin bildiği gibi kumar sürekli kaybedilen bir aldatmacadan ibarettir.
Kişi bulunduğu ortamdaki herhangi bir şeyi çalmak için çok yoğun bir dürtü hisseder ve bu hissi kontrol altına alamaz. İnanılmaz bir heyecan ve coşkuyla çalar. Ne çaldığı önemsizdir. Çaldığı objenin değeri de önemsizdir. İçindeki isteği karşılamak kişide muazzam bir haz duygusu oluşturur. Ne yazık ki bu haz kalıcı değildir. Çaldıktan bir süre sonra haz ve neşe yerini utanç ve pişmanlığa bırakır. Hasta yaptığının yanlış bir davranış olduğunun farkındadır ve suçluluk hissiyle içine kapanır. Bu önce çalıp sonra pişman olma döngüsünü hayatları boyunca yaşarlar. Çoğu hasta çaldığı objeleri bu pişmanlık hissiyle atma ya da aldığı yere geri bırakma eğilimindedir. Onu bu eylemlere hakim olamadığı dürtüleri itmiştir. Kendi iradesi dışında da olsa toplumun ahlaki yapısına ters bir davranışta bulunmak kişiyi yıpratır ve aldığını yerine koyarak hatasını telafi etmek ister. Hastalığın yapısı gereği hastalar sürekli olarak çevreleri tarafından yargılanmaktadır ve yeni arkadaşlar edinmeleri oldukça zordur. Eğitim hayatları da benzer sebeplerden ötürü oldukça sancılı geçer. Ancak enteresan bir şekilde kleptomani hastaları profesyonel kariyerlerinde genelde başarılıdır. Bana sorarsanız bunun nedeni düşük sosyoekonomik düzeydeki kişilere teşhis koymanın çok daha zor olması. Gelelim tedavi kısmına. Bu hastalığın tedavisi var mı? Var. Ama nasıl? Öncelikle hastalar için bu durumu birine itiraf etmek son derece zor. Bu sebeple hasta olduğunu fark edenler bile profesyonel yardım almaktan çekiniyor. Tedavinin önündeki bir diğer engelse dış etkenler. Terapi ve ilaç tedavisiyle dürtülerini kontrol altına almış bir hasta, hayatındaki gayet sıradan bir kayıpla tekrar dürtülerini kontrol edemeyecek hale gelebilir. Uzun süre boyunca terapi alarak düzenli bir ilaç tedavisi ve biraz da düzenli bir yaşam tarzıyla kleptomani kesinlikle tedavi edilebilir. Bugün sizlere elimden geldiğince kleptomaniyi anlatmaya çalıştım. Eğer buraya kadar ilgiyle izlediyseniz psikolojiye meraklı olduğunuzu ve fobileri anlattığım şu videomu da keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.